Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okuduğumuz ve ekranda gördüğünüz yasal sorumluluk metnimizin tamamını okumadan videomuza devam etmeyiniz. Şimdi sizlerle birlikte KARYE, TATEN, Huner ve Zedur hisselerinin incelemesini yapacağız. Hemen KARYE yani Kartal Yenilenebilir Enerji hissemizden başlayalım. Bugün 0,35 oranında yükseliş göstermiş hissemiz. Bugün günlerden 13 Aralık Cuma, saatlerimiz 21.50'yi göstermekte. Hissemizin zirvesini görüyoruz 75'lerde, biz de 29-30 seviyelerindeyiz. Hemen çizmiş olduğumuz mavi çizgimizi uzatmakla başlayalım. Hükmü kalmış mı? Hükmü kalmamış. Çünkü yaklaşık 5 gün önce mavi çizgimizi hissemiz ne yapmış? Geçmiş. Düşeni kırmış mı? Evet, kırmış. Düşeni kıran hisselerde biliyorsunuz aslında soluksuz en azından 4, 5, 6 gün falan yukarıya hacimli bir yükseliş bekleriz. Fakat bu hissemiz bunu maalesef başaramamış. Normal şartlarda hissemizin bilançosuna falan baktığımız zaman gayet iyi verilerle karşılaşıyoruz. Yani kötü sayılmaz. %618 net dönem karı yıllık gayet güzel bir oran. Çeyreklikte de hem satışlarımızı hem çeyreklik net karımızı artırmışız. Böyle bir hissenin daha güzel noktalara daha kısa sürede gelmesini beklerdik. Şimdi bir çizgi çizip bu çizdiğimiz çizgiye göre hareket etmeye çalışacağız. Bakalım bizi nereye götürecek. Şimdi bu çizgi gayet güzel çalışan bir çizgi. Neden? 1, 2 ve 3 adet dip noktasını kesen bir çizgi oldu ve şu an nerede? 27,72 seviyesine ne olması gerekiyor? Hissemiz değdiği zaman bir alım fırsatının doğması gerekiyor. Hissemiz ne durumda? Hissemiz aslında son 4 gündür arka arkaya düşüyor. Bugün sadece kapattığı seviye olarak bir önceki günün kapanış seviyesinin üstünde kapatmış. Fakat bir önceki günün zirvesiyle bugünün zirvesini kıyaslayacak olursak arada bayağı fiyat farkı var. Bir önceki günün zirvesi 29.60 iken bugünün zirvesi 28,86 imiş.
Biz bu hissemizden ne bekliyoruz? Bizim bu hissemizden beklentimiz 27,72 değerine gelsin. Biz de hissemize giriş yapalım. Birlikte yükselelim istiyoruz. Hissemiz 27.72'ye gelir mi? Gelme ihtimali yüksek gibi duruyor. Yani 4 gün arka arkaya düşmüş. Şunun şurasında bir gün ya da 2-3 gün düşse zaten bu noktaya gelmiş olacak. Biraz da endeksle doğru orantılı bir durum. Eğer endeksimiz yarın çok hacimli bir şekilde %1,5'un üstünde falan bir yükseliş gösterecek olursa buraya dokunmadan hissemiz yukarıya doğru yönelebilir. Bunu unutmayalım, bunu göz ardı etmeyelim. Ama bugünkü gibi biraz nötr falan kapatacak olursa veya eksi işte 0 küsür veya işte eksi 1-2 fark etmez. Nötr ve aşağısı olduğu durumlarda bu hissemizin 27.72'yi görmesini biz bekleriz. Bunun haricinde o seviyeye geldikten sonra daha aşağıya inme ihtimali var mı? Evet, maalesef daha aşağıya da inme ihtimali var. Hissemiz aşağıda kendisine bir zemin noktası oluşturmuş. Ve bu zemin noktasına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kere dokunmayı başarmış. Bir kez daha oraya gelebilir hissemiz. Bunu da unutmayalım. Yani 27,73 noktasına hissemiz dokunur dokunmaz hisseye girmek yerine hissemizin dönmesini, yani yeşil yakıp bir önceki günün zirvesini geçmesini beklememiz gerekiyor. Aksi takdirde daha da aşağıya 26,86 bandına hissemizin düşme riski var. Onun dışında hissemiz yükselirken de hemen ilk etapta nereye gelecek? İlk etapta gelmesi gereken seviye 30,74 seviyesi olacak. Onu da geçtiği takdirde 31,41 seviyesine hissemizin gelmesini bekliyoruz. Diyelim ve hemen ikinci hissemize geçiş yapalım. İkinci hissemizin adı Taten, Tatlıpınar Enerji. Taten'e geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Halen abone olmayan arkadaşlar için şu anda bizim oynatma listemiz içerisinde enerji elektrik kategorisi altında bu 4 adet hissenin incelemesini yapmaktayız. Bundan yaklaşık 3-4 gün sonra tekrar enerji elektrik bölümüne girecek olursanız bu KARYE, TATEN, Hüner ve Zedur dörtlüsünün videosunun yeni halini tekrar bulabileceksiniz. Yani 3-4 günde bir bizim dörderli inceleme yaptığımız hisselerin yeni videolarında bizim kanalımızın ilgili kategorisi altında bulabileceksiniz. Bundan dolayı abone olmanızda fayda var diyelim ve hemen Taten'e geçelim.
Taten bugün 2,46 yapabilmiş. Çoğu hissemiz ekside iken. Taten'de ne yapmışız? Taten'de birçok çizgi çizmişiz. 41,84 seviyesini hissemiz ne yapmış? Aşmayı başarmış. Bu arada alttan birkaç çizgiyi şöyle silsek fena olmaz. Evet. Şimdi hissemiz normalde ne yapmış? 2, 3, 4 gün önce bir düzeltme yapmış ve 4 gün boyunca da alta doğru aşağıya doğru inmiş. Sonra tekrar 4 gün boyunca yukarı çıkmış. Fakat indiği kadarın daha fazlasıyla yukarıya da çıkabilmiş. Önemli bir direnç noktası 41,84 iken ki nereye geliyormuş bu 41,84? Evet, bu noktaya geliyor ve buradaki zirveye tekabül etmekte. Hissemiz burayı geçmeyi başarmış. Fakat biraz daha yakından bakmak istiyorum. 41,84 tam olarak doğru mu diye. 41,84'ü buradan almışız. Bu sivri noktayı üstüne değmiş. Normalde zirvemiz de burası. Zirvemizin üstüne de normalde şu şekilde koyabiliriz. Ama ona koymak yerine toplam burada 4 tane zirveye değmiş olması, hatta 5-6 daha makul gibi gözüküyor. Geldik şimdi tekrar günümüze. Günümüze gelmeden önce tekrar bakıyorum şöyle. Doğru yere koymazsak yanlış yorum yaparız. O yüzden yerimizi iyi seçiyoruz. Biraz önce aslında bu çizgimiz birazcık aşağıdaydı, şuradaydı ve o direnci geçmiş idi. Fakat yakından baktığımız zaman o direnç noktasının biraz daha yukarıda olması gerektiğine kanaat getirdik ve biraz daha yukarıya çektik. Bundan dolayı ne olmuş oldu? Bundan dolayı geçilmesi önemli bir direnç noktasını henüz hissemizin geçmediğini görmüş olduk. Peki bundan ne anlıyoruz? Bundan anlayacağımız şey şu. Yarın bu hissemiz yukarıya gidebilir. Yukarıya giderse 42,58'in üstünde günü kapatması gerekir. Veyahut bugün buradaki direnç noktasına değdiğinden dolayı aşağıya tekrar inebilir. Aşağıda da 40,07 bandı bulunmakta. 40,07'ye gelince de tekrar bir alım fırsatı doğabilir.
Yani temkinli olmakta fayda var. Pazartesi günü sabah hissemizin nasıl açtığına bir bakmak gerekiyor. Yani hacimli mi açtı, hacimsiz mi açtı, yukarıya çıkabilir. Fakat çıkar çıkmaz geri de kendisini aşağıya bırakabilir. Yukarıda ince mum kalırsa bu direnci geçmiş saymıyoruz biliyorsunuz. Çünkü yukarıda kalın mumla kalması gerekiyor. Kalın mum ile yukarıda örneğin bir 43 seviyesine falan ulaşması gerekiyor. Bu seviyede günü kapatması gerekiyor ki yeni şeylerden bahsedebilelim. Yeni şeylerden o zaman bahsederiz fakat yeni şeyin bir adını şimdiden koyalım. Yeni şeyden kastettiğimiz neymiş? Öncelikle şu kısma bir çizgi koyuyoruz. Şöyle bakıyorum nereye tekabül ediyor diye. Evet, sarı çizgimiz 1, 2, 3 ve buranın da diplerini alıyor. Şöyle hafif aşağıya almakta fayda var. Neresiymiş bu seviyemiz? 44,48. Yani hissemiz 42,58'in üstünde günü kapattığı takdirde önündeki direnç noktası 44,48 olacakmış. Alım fırsatı var mı? Şu anda alım fırsatı yok. 40,07'ye tekrar geri gelecek olursa bir alım fırsatı doğar. 42,58'in üstünde günü kapatacak olursa yine bir alım fırsatı Tatlıpınar Enerji Üretim hissesinde oluşur dedik ve Hüner hissemize geldik. Hemen Hüner hissemizin grafiğini bir açalım. Zirveye bakıyoruz. Zirvede 10,5 diyor. Biz neredeyiz? 3,5'ta. Hemen mavi çizgimizin ucunu alabilirsek alacağız. Ne yapalım? Şunu şimdilik şuraya koyalım. Mavi çizgimizi bir uzatalım. Mavi çizgimizi uzattık. Diğer beyaz çizgimizi de yerine geri koyduk. Bu şekilde bir kaydedelim. Şimdi bakalım neler oluyor ve neler olacak. Şimdi hissemizin bir zemin noktası var mıydı? Evet, bir zemin noktası var. Bunu da uzatıyoruz. Bu zemin noktasını ilerleyen günlerde silebiliriz. Hükmünü yitirebilir. Bir de burada zirve noktamız, zirve çizgimiz vardı. Onu da bir uzatalım ve ne olduğuna birlikte bakalım.
Şimdi bu kanal içerisinde alttaki mavi ve üstteki mavi çizgi arasında hissemiz haftalarca yukarı aşağıya hareket etmiş ve bundan 6 gün önce üstteki bandımızı hacimli bir şekilde aşmış ve bir sonraki gün yine hacimli bir şekilde yukarıya doğru yönelmiş. Fakat benden bu kadar demiş, hemen daha yarı yola gelmeden yolun başında caymış ve hacimli bir kırmızıyla aşağıya doğru gelmiş. Fakat son 3 gün hacimsiz 3 tane mum çubuğunu bu çizgimizin üstünde bırakmış. Hissemiz direnmekte şu anda. Aşağıdaki kanalın içerisine tekrar girmek istemiyor. Ne yapmak istiyor? Yukarı çıkmak istiyor fakat bunun içinde fazla bir gücü kalmamış. O yüzden hacimsiz hareket etmekte. Peki bu saatten sonra ne yapacağız? Bu saatten sonra biraz daha beklemekte fayda var. Özellikle hissemizin yükselişe geçtiğini anlayabilmemiz için bakıyorum. 3.52 seviyesini görüyoruz. Yani şu mumun, ince mumun ucu 3.52 imiş. 3.52'nin üstünde günü kapatacak olursa pazartesi günü, yani bu civarda 3.50, 3.56, 3.56 seviyesinde falan günü kapatacak olursa o zaman hissemiz yukarıya doğru gidecek manasını grafiğe göre çıkartabiliyoruz. Fakat altına yönelecek olursa ve altında 3.45'in altında günü kapatacak olursa işte o zaman eskiye tekrar dönmüş oluyoruz ve 3.45 ile 3.20 bandı arasına hissemiz tekrar girmiş oluyor ve buradaki hareketlerin benzerini tekrarlama riski de ortaya çıkmış oluyor. Yani şu an için bir alım fırsatı yok. 3.45'in altına düşerse 3.20'yi göze alacaksınız. 3.20 alım fırsatıdır. 3.20'de hisseye giriş yapılabilir. Ya da 3.55'in üstünde günü kapatırsa yine hissemizde alım fırsatı ortaya çıkmış oluyor. Ve önü açık hissemizin nereye gidecek? Nereye kadar gider? Bakıyoruz şöyle bir. Yukarıdaki direnç noktalarımız belli ama kısa vadede ben bir 4.29'u direkt ulaşılabilir görüyorum şu anda. Ama geçmesi gereken dirençleri de okuyalım. 3.78, 3.88, 3.98, 4.13, 4.29 dedik. Hemen bunun grafiğini de kaydedelim ve sonuncu hissemiz olan Zedur'a geçelim. Zedur hissemizin grafiğini açtığımız zaman gördüğümüz şey nedir? İki tane birbirine yakın zirve görüyoruz. Birisi 2023 8. ay, diğeri de 2024 5. ay noktası. Neymiş en büyük zirvemizin adı? 19,07 imiş.
Biz neredeyiz? 8 küsürde. 2 ile çarptığımız zaman, yani %101 başarı sağlandığı takdirde hissemiz eski zirvesine ulaşmış olacak. Alttaki çizgimizi de uzatalım. Bir şeyler söylemeye çalışalım. Şimdi yukarıda iki tane zirve birleşmiş, çizgi oluşmuş. Aşağıda da 1, 2, 3, 4 adet ne olmuş? Zemine ayak basılmış. Tabi 5 adet yapıyor da buradakiler nedir? Tam değmemiş. Değer gibi yapmış. Yukarıya doğru yönelmiş. Çok uzun zamandan beri yukarıya tam olarak hissemiz değmeyi başaramamış. Yani hissemizde çok böyle bir potansiyel gözükmüyor maalesef. Potansiyel gözükmese de peki yüzde kaç yükselebilmiş diye merak edenleriniz vardır. Hissemiz %23 yükselebilmiş. Şu anda da %21 seviyesinde yükselmiş görünüyor. Bundan sonrasındaki hareketleriyle ilgili bir şey söyleyecek olursak hissemiz 8,06 ya da 8,18 seviyesine gelecek olursa orada bize alım fırsatı vermiş varsayabiliriz. Ve gitmesini beklediğimiz yer artık çok fazla yatayda oyalanmış. Kısa vadede bir 9,56 seviyesini görmesini isteriz hissemizden. Evet, Zedur Enerji hakkında da söyleyeceklerimiz bu kadardı. Abone olmamış olan arkadaşlar varsa olmalarında fayda var. Beğen butonuna da tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda Parkmi, Zoren, Entra, Aksu hisselerini inceleyeceğiz. Görüşmek üzere.